Çok teşekkür ederiz. Şimdi Hacı Halim Başak, hayırlı yayınlar. Mutlu akşamlar diliyorum. Yeğenim Doktor Perihan, selamlar sevgilerimi yolluyorum demiş.
Aleykümselam.
Hayırlı yayınlar demiş.
Evet, evet.
<laughs> Hocam Hacı Halim.
Kuzenim, kuzenim kendisi çok da kıymetlidir.
Evet.
İyi bir tekstilcidir. Sağ olsun. Çok teşekkür ederim. Öpüyorum kendisini. Allah razı olsun.
Evet. Kemal Birlik'ten e, selam aleyküm, hayırlı akşamlar olsun. Kardeşim Perihan e, Hoca'ya selamlar demiş.
Aleykümselam. Çok teşekkür ederim. Çok.
Kadir Han'a iyi akşamlar, iyi yayınlar demiş ve Doktor Perihan yeğenime başarılar diliyorum. Hacı Halim Başak.
Ay, sağ olsun.
Onu da canlı yayın.
Allah razı olsun.
Canlı yayınımız kısa sürmüştü
Ee, çok
hocam. O dönem bir rahatsızlığı vardı.
ee, Hacı Halim Başak mı? Hacı Halim, aa benim benim dayım ya, canımdır.
Evet, evet.
Ee, bizim e, evet evet ben şimdi Ali Başak diye algıladım.
Evet. Yeğenim diyor yani.
Çok özür diliyorum.
Yok yok.
E, Ali Başak kardeşi oluyor ki Hacı Halim Başak da e, benim e, gelinimizin, güzel gelinimizin babası, e, erkek kardeşimin eşi. O yüzden bizim için kıymetlidir. Çok severim kendisini. Allah razı olsun. Bir sağlık problemi vardı. Uzun bir süre e, sıkıntı yaşadı. Allah bir an önce sağlık sıhhat nasip etsin kendisine. Çok sağ olsun. Dualarımız onunla inşallah.
Evet hocam, bir önceki konu üzerine Akif e, Taraç e, beyefendi mesaj. Kemal Bey, e, bildiğim kadarıyla bu nükleer santral çevreci yapılan Dursun Akdemir hocamız bu konuyla ilgili bir araştırma yaptığını söyledi ve halk arasında bilindiği gibi kansere yol açamıyormuş, yani açmıyormuş. Sadece bir patlamadan e, e, olursa bir korkuluyor. Yani onun kanserle bir alakası olmadığını burada belirtmek istemiş. E, evet. Tespit etmişler yani bilginize demiş. Yazıda da küçük oldum, fazla okuyamıyorum. Öyle bir e, durumda hiç e, duydunuz mu hocam? Yani kansere, kimisi diyor kansere çok etkili, kimisi diyor patlarsa e, Iğdır biter gider.
Yani şöyle, neticede havaya karışan bir e, karbondioksit miktarı var değil mi?
Evet.
Bu karbondioksit rüzgarla, havayla taşınıyor bir şekilde. E, biz sebze ekiyoruz, meyve ekiyoruz, ağaçlar <laughs> neyle besleniyor? <laughs> Bir şekilde oksijen, karbondioksit alışverişi yapıyor neticede. E, biz bu yiyecekleri bir şekilde tüketiyoruz yani. Hayvanlarımız tüketiyor, insanlarımız tüketiyor.
Evet.
Yani her ne kadar kanser olmuyor desek de kanıtlanmış bir bilimsel akademi yok yani. Akademi önümüze konulmuş bir akademi <laughs> şey makale yok.
Yok, evet.
O nedenle makalelerin çoğunda da